Ücretsiz bir VPN hizmeti olabilir mi? Evet, böyle bir VPN gerçekten var. Planet VPN ücretli premium hizmetlerin tüm avantajlarına sahip ve hizmeti tamamen ücretsiz bir şekilde neredeyse hiçbir sınırlama olmadan kullanabiliyorsunuz. Planet VPN'in iOS uygulaması neden mi en iyi seçenek? Gelin size şöyle bir anlatayım. İlk olarak Planet VPN uygulaması gereksiz özelliklere boğulmamış, kullanıcı dostu ve sade bir arayüze sahiptir. Bağlanmak için karmaşık ayarlarla uğraşmanıza gerek yoktur. Sadece sunucuya seçip bağlanmanız yeterli olur. En güzellerinden biri de uygulamayı kullanmak için kayıt olmanıza gerek yok. Yani kişisel verilerinizi paylaşmıyorsunuz. ABD, İngiltere, Almanya, Hollanda ve Fransa olmak üzere 5 sunucuyu ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Bu neredeyse tüm ihtiyaçlarınız için yeterli olacaktır. Tüm sunucular 256 bit şifreleme yöntemiyle korunuyor ki bu neredeyse askeri seviyede demek. Yani tüm verileriniz güvende. Ücretsiz sürümde trafik, hız veya kullanım sınırı kesinlikle bulunmuyor dostlar. Ve daha demin de dediğim gibi yani uygulamayı indiriyorsunuz, sunucuyu seçip bağlan demeniz yeterli. Kayıt olmanıza gerek yok, şifre girmenize gerek yok. Herhangi bir bilginizi bizimle paylaşmanıza gerek yok. Ücretsiz sunucuların hızları yayın platformlarında yüksek kalitede videolar izlemek için yeterli. Şimdi size uygulamayı akıllı telefonunuza nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. App Store'u açın. Arama çubuğuna Planet VPN yazın. Yükle butonuna tıklayın. Yükleme tamamlanınca uygulamayı açın. Gizlilik sözleşmesini okuyun ve onaylayın. 5 ücretsiz konumdan birini seçin, VPN'e bağlanın. Planet VPN'i yüklerken veya bağlanırken bir sorunla karşılaşırsanız 7/24 destek hizmetimize internet sitemizden ve uygulamamızdan başvurmayı unutmayın. Hala indirmediniz mi? Hemen bu işi halledin ve çevrim içi deneyiminizi özgür ve anonim hale getirin. Ücretsiz sürümün özelliklerini genişletmek isterseniz premium sürüme istediğiniz an geçebilirsiniz. Dünya genelinde 1260'tan fazla sunucu, tek abonelikte 10'dan fazla cihazda kullanım, düşük pingli oyun sunucuları, modem yapılandırma ve daha birçok özellik premium sürümde sizi bekliyor. Facebook, Twitter ve Telegram'dan bizi takip etmek için Planet VPN sosyal medya hesaplarımızı ziyaret edebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız dostlar, beğen butonuna basmayı ve videoyu arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. En yeni videoları kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.